Buraya buraya nereye gideyim, gel buraya. Adamlar çekemez, gel buraya.
Ya çekin ya. Çek. Çek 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 çek. Bir.
12 metre boyunda çatı saclarını sonuncusunu Allah'ın izniyle çektik. Çatıya yerleştirdik. Yıl 2023, 5. ayın 27'si. Yer Gebze Kocaeli.
Şeyleri bir düzüp daha Hüseyin anteni ayarladı. Baba strabolları içeri koy.
Gönder gelsin, gönder gençler.
Ha ipini yaptı zaten. Oğlum ip bakma daha aşağı lan. İçeri yukarı al. Bunun her yerinden kırılmış ha.
Tut oğlum, tut tut tut. Düz oğlum, düz düz.
Dayı tarih söyle, tarih söyle. Tarih söyle, tarih.
Oğlum bunun her yerinden kırılmış lan.
Abi ya.
Ya bunu en sona koyak bari.
Abiler görüşürüz, geçmiş olsun hadi.
Hasan abi çek.
Sağ ol oğlum, Hasan.
Hasan. Hasan ben de seni gidiyorum. Oğlum ben yukarı çıkmam, yukarı çıkmam. İki tane adam çıkıyor. Yeterli buraya bırak.
Ya Allah.
Aldı Muhammed. Kontrollü. Kontrollü. Yatır.
Hadi abla çıkıyor oğlum. Bayram bile üstünden çatıya kaydırma yapıyor.
Ya Allah, Bismillah, Allah.
Dur öyle. Bak telefonda bırakma ya.
Koy.
Hadi onu. Geç geç.
Gel oğlum buraya gel. Buraya bırak. Gel abi profile koy. Dur profile koy.
Bekle. Yavaş.
Bekle Muhammed bekle. Geç. Şeye koy.
Sen onu da ya.
Koy profile koy profile.
Abdullah yavaş Abdullah.
Kime söyleyeyim lan?
Abdullah dur. Hızlı çekme yavaş yavaş.
Biri gel oğlum, biri geç biri. Buraya biri geç. Öyle. Ya Rabbi şükürler olsun elhamdülillah. Son çatı sacını da çıkarttık. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Tamam iyiydi.
Yarın seçim var. Oylar Tayyip Erdoğan'a.